Ekonomik darlıklar da imtihan mıdır?
Ah benim canımın içi, nasıl yüzün tertemiz. Nasıl nur gibisin canım benim. İşte zer aleminden Allah bu güzel insanları böyle yavaş yavaş dünyaya sunuyor. Nasıl temiz yüzündeki ifade. Eti de tertemiz, baksana kuzu gibi. Nur gibi maşallah. Canım benim, Allah sana çok uzun ömür versin, sağlık, sıhhat versin. Cennetin kuzusu olursun inşallah. Cennet arkadaşı olursun inşallah. Bir daha dinleyeyim.
Ekonomik darlıklar da imtihan mıdır?
Ee, güzel yüzüm, işin doğrusu bununla ilgili daha önce de söylemiştim. Özel bir e, sistem var dünyada. Ekonomik darlık meydana getirmek için görevlendirilmiş bir sistem. Onlar bu görevi deluhte ediyorlar. Mesela hangi ülkede ekonomi ferahlar, zenginlik oluşursa hemen aşağı indiriyorlar. Bu garip bir sır tabii. Bu garip bir şey. Yani bence o kadar başıboş bir şey değil bu. Yani sırf deccaliyetle açıklayabileceğimiz gibi değil.